Quietly now.
Laid bare. Witness my rise.
Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oh. <laughs> Çok yaptım. Uf, kolaydı. yüz yirmi <laughs> ne yapmışım ya bir de. <laughs> İşte bu, işte bu. Seni almaya geri geleceğim demiştim.
Seni almaya geri geleceğim.
He, facia modunda. Anlıyorum hocam. <laughs> Skinler buradaymış arkadaşlar. Skin'i soruyordunuz ya. Skin'i gösteriyorum size. Girmem bile bu arada.
Bu kadar yeterli. Dağıt beni aşar.